Herkese selamlar. Bugün kardiyovasküler bir antrenmanla sizlerleyim. Bugün nabzımızı biraz yüksek tutarak yağ yakımını hedefliyor olacağız. Öncelikle minderime yerleşiyorum. Bacaklarım kapalı, eller kalça kemiklerimde. Ve olduğum yerde küçük bir mini jumping jack yapacağım. Bacaklarımı açıp kapatarak yirmi tekrarla sürdüreceğim. Hazır. Son, iki, üç ve başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, son beş, dört, üç, iki, son ve bacakları kapat. Şöyle bacakları salla. Birkaç derin nefes al. Bu tempo daha düşük olabilir, daha hızlı olabilir. Sayıyı kendine göre indirebilirsin. Bir kez daha yapıyorum. Hazır. Son, iki, son, iki, üç, dört. Aç, kapa. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son. Harikasın. Salla bacakları. on tekrarda da bitirebilirsin. on beşte de bitirebilirsin. Veya ritmini benden daha yavaş veya daha hızlı da yapabilirsin. Tamamen senin vücudunun ihtiyacı olan kadarını kullanıyorsun. Hazır mıyız? Üçüncü set. Derin bir nefes alalım. Haydi. Ve başlıyoruz. Son, iki, üç. Haydi bakalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Haydi bitiyor. on beş ve son beş, dört, üç, iki, son. İşte bu kadar. Uh. Yanında mutlaka suyun olsun. Birkaç yudum aralarda böyle, e, ihtiyacımı giderebilirim. Derin birkaç nefesle şöyle kendimize gelelim. Haydi bakalım. Al derin nefes. Nefesini ver. Bir kez daha. Nefesini ver. Son. Bacaklarımı biraz daha açıyorum. Eller ister başının arkasında, ister kalça kemiğinde. Ve buradan çapraza, çapraza. Bacak çapraza gelmiyor. Bacak düz çekiyor, çekiliyor. <laughs> Ben ona dönüyorum. Hazır mıyız? Son, iki ve go. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört bitiyor. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yep. Şöyle bir kolları bırak. Huh, omuzlar bile burada hareketli değil mi? Hemen hissettiriyor. İstersen belinde de yapar. Şu şekilde de biraz daha basitleştirebilirsin. Tamamen ihtiyacına göre. Hazırsak ikinci set için haydi bakalım, buradayız. Son, iki, go. bir, iki, üç, dört. Aşağı inme. Sadece dön. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Harikasın. Kolları şöyle bir oh, salla bakalım. Şöyle yukarı, aşağı. Olduğun yerde omuzlar geriye. Derin bir nefesimi aldım ve verdim. Bacaklarımı açıyorum ve son set için hazırlanıyorum. Son, iki ve go. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve işte bu kadar. Şöyle bir kolları sal bakalım. Bu hareket böyle nabzım yükseldikten sonra biraz daha normale dönsün diye ara bir hareket aslında. Şimdi tekrar tempoya geri döneceğiz. Hazır mıyız? Bacaklarımı omuz genişliğinden bir tık daha fazla açtım. Parmak uçlarım, diz kapaklarım karşıyı gördü. Arkamda bir tabure varmışçasına oturuyorum ve yükseleceğim. Ben bir tık böyle yan duracağım. Hem benim bu bacak açımı da daha net gör. Zaten yanlardaki aynalarda sana destek olacaktır açı için. Son, iki, haydi go. Bir, iki, harika. Üç, dört, beş, altı, yedi. Süper gidiyorsun. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Son beş kaldı. Haydi bakalım. dört, üç, iki, harika. Son ve şöyle bacakları sallıyorum. Ne zaman squat yapsam bir üyem aklıma gelir. Kulakları çınlasın. <laughs> Hocam ben squat yapmak istemiyorum. Kalçam çok büyüyor. <laughs> Evet. Kadınlar olarak e, kalçamız şekillensin. Mümkünse biraz da büyüsün isteriz. Fakat e, iki squat yapmakla böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. Çok ciddi antrenmanlar gerekli bir kas hacmini büyütebilmek için, bir hipertrofiye uğratabilmek için. O nedenle lütfen korkmayın. Dizinizde bir eklem probleminiz, bir rahatsızlığınız varsa o çok ayrı bir konu. Fakat ha deyince bir şey büyümez. <laughs> Çok ciddi emekler, çok ciddi antrenmanlar gerekli bunun için. <clears throat> Öncelikle sağlık diyoruz. Sağlık için yaptığımız antrenman bir süre sonra istikrarla birlikte bize zaten estetikte kazandıracak. Hazır mıyız? Son, iki ve go. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bitiyor. Yarısı gitti. Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve son. Harikasın. Salla bacakları. İhtiyaç duyarsan birkaç yudum da su al lütfen. Yine itibariyle yine biz kadınlar olarak kalça bacak çalışmayı diğer bölgelerimize göre daha çok seviyoruz. Ee, estetik açıdan haliyle. Fakat bedenimiz bir bütün, bunu unutmayalım. Tüm kas gruplarımızı eşit çalıştırmamız lazım. Şu an yapmış olduğumuz antrenman da total body diye, yani tüm vücudu çalıştıran antrenman olarak geçiyor. O nedenle e, biraz daha e, eşit haklara <laughs> bölüyor aslında egzersizi tüm kaslarımız için. Hem de kardiyovasküler bir antrenman çıkartarak yağ yakmış oluyoruz. Hazır. Son, iki, go. Haydi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, son beş kaldı. Haydi bakalım. beş, dört, üç, iki ve harika. Bunu da atlattık üç sette birlikte. Şöyle salla bacakları, kolları biraz nabız kendine gelsin. Ve şimdi biraz daha nabzı artırıyorum, zorluyorum. Matımın en önüne geldim. Burada maksadım çok hızlı olmak değil, olabildiğince tüm noktaları net bir şekilde ortaya çıkarabilmek. Ne demek istiyorum? Matımın önüne geldim, çok minik oturdum. Dizler bükülü. Sağ bacak tam geriye, sol bacak tam geriye. Biraz kendimi ittim ve hop sıçradım yukarı. Sağ bacak ile geriye gidiyorum. Öncelikle on sağ, on sol yapacağım. Şöyle derin bir nefes. Başla. İndim. Sağ, sol ve hop çift. Bir, sağ. İki, sağ. Üç, sağ. Dört, sağ. Beş, sağ. Altı, sağ. Yedi, sağ. Sekiz, sağ. Dokuz, sağ. On, yukarı. Şöyle bir bekle. Derin bir nefes al. Nefesi ver. Bir kez daha. Son. İlk hamlem sol bacakla geriye. Son. İki, in aşağı. Sol. Çift, çek. Bir. Sol. İki. Üç. Dört. Beş. Harika, haydi. Altı. Git, git. Yedi. Tak, tak. Sekiz.
dokuz ve onla bitiriyoruz. Bunu sadece bir set yapacağız. Üç set bunu yapmak biraz zorlayabilir. Haydi. Derin bir nefes için aç bacakları. Nefesi ver. Al nefes. Nefesi ver. Son kez. Nefesi ver. Ve bir kere yapacağımız başka bir harekete geçiyorum. Ve son hareketimiz. Dizlerdeyim, avuçlardayım. Haydi gel birlikte. Ardından sağ ayak geriye, sol ayak geriye. Ve diz çekerek hızlı bir şekilde koşuyorum. Son, iki ve go. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi. Kal geride. Bekle burada. Ver nefes. Karnını çek içe. Kuyruk içeride. Kalçayı çıkarma. Al içeriye onu. Nefes. dört, üç, iki, son. Koy dizleri. Dizler aralı. Geriye şöyle bir çığlık atabilirsin. <laughs> Ve toparlan. Gel bakalım. Bacaklarımı uzattım öne doğru. Her ikisini, her iki parmak ucum pardon, kendime çektim. Topuklar karşıda. Ve kolları yukarı uzat. Nefesini al. Verirken öne bedeninle git. Beden ve kollar yukarı, nefes al. Nefesi ver. Al nefes. Ver nefes. Son. Kal burada. Ver nefesi. Ve hepinize geçmiş olsun. Umarım keyif almış, verim sağlamışsınızdır dersimden. Bu dersi haftanın iki veya üç günü kullanabilirsiniz. Kardiyovasküler antrenmanlar yağ yakımınızı destekleyecektir. Bir sonraki antrenmanda tekrar görüşürüz. Sağlıkla kalın.